Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sublime Text'in bir eklentisini göstereceğim. Çok güzel bir eklenti. Çok işinize yarar eğer bilmiyorsanız bu eklentiyi. Ee, eklentinin adı S F T P. Peki bu abimiz ne işe yarıyor derseniz, e, bu bir F T P eklentisi. Yani sunucudaki dosyalarla anlık olarak çalışmanızı sağlıyor. Sürekli sürükle bırakla FileZilla'ya dosya göndermeniz yerine burada direkt e, kaydedince sunucuya otomatik gönderiyor. Kurulumuna bir bakalım önce hep birlikte. Geldim şimdi Sublime Text'i açtım. Buradan ne diyoruz? Ctrl Shift P install paket diyoruz. Hadi be yüklen. Heh. Buraya gelip S F T P diyoruz. <coughs> Sesim gitti. Bunu da buradan indirince zaten otomatik indirmiş olacak. Şimdi bunu bir kapatalım önce. Geldim, yeni bir proje oluşturalım. Ne diyelim adına? Heh. Test proje dedim. Süper, her şey mükemmel. Bunu alıp bir buraya açalım. Şimdi sağ tıkladım. Burada ne çıktı? Gördüğünüz gibi S F T P bir e, aracı çıktı. Ne diyor? Diyor ki map to remote diyor. Yani bir harita oluştur diyor bağlanmak için. Tam Türkçesi o değildir ama şu an uydurdum. İnşallah odur. Geldim. Şimdi karşıma böyle bir şey çıktı. Şimdi ben hızlı hızlı yapıyorum, alışkanlık. Bakın burada diyor ki türü. Yani S F T P mi F T P mi? Yani burada biz F T P diyelim. Şimdi bunlara tek tek girmeyeceğim. İşte zamanınızı o kadar almayayım. En önemli şeyleri anlatayım ben size. Şurada bağlantı bilgileri var. Şimdi ben bir tane sunucudan bir bağlantı hosting şifreleri kopyaladım. Bunları sileceğim. Hemen denemeyin. Sonradan girmeye çalışmayın. Bakın ne diyor? Hosting diyor. Yani I P adresi, domain ya da kullanıcı adı. Ben Yasin demişim. Şifremiz de burada var zaten. Şifreyi yazıyoruz. Portumuz yirmi iki, default ayarı bu. Geldim. Bağlantı bilgilerini girdim. Buraya geldim. Ne diyeceğim? Gene aracımıza geldik. Browse remote, yani sunucuya göz at. Yani uzakta ne var ne yok gör diyor uzaktaki dizine. Burada şöyle bir şey yok yani direkt kopyalayınca, e, bağlantı bilgilerini girince uzaktaki dosyalar buraya otomatik gelmiyor. İsterseniz indiriyorsunuz. Yani canlı olarak inmiyor. Tek dezavantajı o herhalde bunun.
Browse remote dedim. Şimdi uzaktaki dosyalara bir bakalım diyor dedim. Konuşamadım. Ne diyor? Folder not found. Yani uzakta bu klasör yok diyor. Bunu neden der? Hemen gelip bakalım. Remote path. Olay burada bitiyor. Yani ben burada ne demişim? Default'unda neymiş? Example path. Yani e, uzaktaki dizini bu olarak belirlemiş ama bizim uzakta böyle bir dizinimiz yok. Ne yapalım? Biz ana dizine bağlanalım önce. Ne dedim? Git uzakta ana dizine bak diyoruz. Browse remote'dan. Bakın gördünüz mü? Dosyalarımız geldi. H T T P docs geldi. Bunlar da sunucudaki dosyalar, e, hosting'deki dosyalar. Biz normal F T P'de ne yapıyorduk? Normalde geliyorduk. Bu klasöre girip dosyalarımızı buraya atıyorduk. E, burada da aynı mantığı yapacağız. H T T P docs dedim. Bakın şimdi browse remote diyorum ve H T T P docs'a otomatik bağlandı. Burada ne yapacağım? Mesela denemeyi indireyim. Tıklıyoruz. Download diyoruz. Şimdi peki bütün dosyaları böyle tek tek indirecek miyiz? Hayır. Geliyoruz. Browse remote diyoruz. Burada e, klasörü şöyle folder action deyip komple indirebilirsiniz. Bunları siz kurcalarsınız zaten. Bir dünya özelliği var. Burada dediğim gibi hep en önemlileri anlatacağım size. Kritik şeyleri. Bakın şimdi dosyamızı indirdik. Ben burada mesela şimdi değişiklik yaptım. Bunu nasıl göndereceğim? Hemen ona bakalım. Şimdi buradayım, iki iki dedim. Kontrol S dedim. Bir şey olmadı. Bir şey göndermedi. Neden? Çünkü şunu true yapmamız gerekiyor. Upload on save, yani kaydedince otomatik gönder. True deyince ne yapacak şimdi mesela? Kontrol deneme iki iki yaptım. Kontrol S dedim. Bakın loglarda zaten çıkıyor konsolda. Success gönderildi diyor. Ee, bu bu kadar. Yani gönderme olayı bu. İndirme olayını gösterdik. Bakın buna hangi dizinde sağ tıklarsanız o dizinin dosyalarını gösterir. Yani ne demek istiyorum? Mesela örnek olarak şöyle bir şey yapalım. Test proje diyelim. E, test klasör diyelim. Ne yaptı? F T P'nin içine bir test klasör diye klasör oluşturdum. Buna da dosya P H P diyeyim. Bakın bunun üstüne sağ tıklayıp browse remote derseniz sadece bunun içindeki dosyaları gösterecek bize. Geldim, tıkladım tekrardan. İnternet yavaş, kusura bakmayın, biraz geç yüklenecek.
Bakın ne yaptı? Sadece test klasörün içindeki dosyaları getirdi. Buna tıklayıp download dedim. Şimdi burada şöyle bir özellik daha var. Ee, dosyayı girdiğiniz gibi indirebilirsiniz burada. O ne işinize yarar? Mesela başka bir yerde normal F T P'ye dosyanızı attınız. Buraya geldiniz. Hiç indirmeden direkt yükleme yaptınız. Yani üstüne yazmış oldunuz bu sefer. Bunu önlemek, bunu önlemek için de adamlar böyle bir şey yapmışlar. Yani senkron ediyor. Şu üçüncü sıradakini true derseniz dosya girer girmez dosyayı indiriyor. Mesela geldim, dosyaya tıkladım. Bakın otomatik indirdi. Bir şey yazdım. kontrol S dedim. Otomatik sunucuya gönderdi. Aslında bu kadar. Gelen, kalan şeyleri siz gene buradan kurcalaya kurcalaya bulursunuz. Bir dünya ekle, özelliği var burada dediğim gibi. Görüşürüz yani. Diyecek çok bir şeyim yok.